Sihirli İlmek Sepeti'nden herkese selamlar. Bugün yine çok güzel bir çalışmayla karşınızdayım. Şöyle yakından bakalım ne kadar güzel durduğuna. Bunu anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz ya da çeşitli istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Toka olarak da kullanabilirsiniz. Bebek süslerinde, yeleklerinde, hırkalarında ya da battaniyelerde. Çok güzel bir model. Çok da pratik. Hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Hazırsanız buyurun başlayalım. Evet, öncelikle gerekli malzemelerimiz 0 numara tığ kullanıyorum. Yine etamin iplerim var. Şöyle iki renk. Sarısını yapacağız bugün. Siz evde bulunan herhangi bir ipi kullanabilirsiniz. Özellikle satmayacaksanız. Ben etamin ipini tercih etmemdeki amaç özellikle anahtarlık yapımında tüylenmemesi için. Hiçbir şekilde yıkansa da defalarca tüylenmez. Evet, hemen iki kat yaptım ipimi ve başlayalım. Öncelikle sihirli halka yapacağım. Kirazımızın bu kendi kısmını yapmak için sihirli halkamı yaptım. İçine 6 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet, ipimi hafifçe çekiyorum ve ilmek kaydırma yöntemiyle kapatacağım halkamı. Siz sihirli halka yapmayı bilmiyorsanız zincir çekip de kapatabilirsiniz. O tarzda da olabilir. Herhangi bir sorun teşkil etmez. Evet, şimdi hemen ikinci sıraya geçiyorum. İkinci sırada her ilmeğe çift sık iğne yapıyorum. 2, 3, yani aynı yere 2 tane sık iğne yapıyorum aynı ilmek içine. 4, 5, 6, 7 ve 8, 9 ve 10. Son olarak 11 ve 12. İkinci sıramız da bitti. Üçüncü sıraya geçiyorum hemen. İlmek belirleyicimi takayım. Tek tek saymayalım. Üçüncü sırada ise bir tane sık iğne örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Bir sık iğne, bir artırma. Bir sık iğne, bir artırma. Yani bir tane tek, bir tane çift.
Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Sıra sonuna kadar bu şekilde gelelim ve sayımızı 18'e çıkarmış olalım. Son artırmamı da yapıyorum. Evet. Son artırma da hazır. Hemen ilmek belirleyicimi takıyorum. Şimdi 3. sırayı bitirdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, yani 4 sıra boyunca düz öreceğiz. Hiçbir şekilde artırma ya da eksiltme yok. Şöyle hemen bir tane göstereyim. 4 sıra boyunca örüp gelelim. Evet, 4 sıra boyunca düz ördükten sonra sayımızı hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sıra örmüşüz. Şimdi hemen 8. sıramıza geçelim. 8. sırada ise bir tane sık iğne örüyorum. Bir tane eksiltme yapıyorum. Bir sık iğne, bir eksiltme yaparak bir sık iğne, bir eksiltme. Bir sık iğne, bir eksiltme. Aynı zamanda çıngırak halkaları için minik toplardan örmüştük. Bu da yine aynı sayılarla örülmüş bir model hemen hemen. Amigurumi top yapımı, minik boncuk yapımı diye de geçiyor. Bir sık iğne, bir eksiltme yaparak sıra sonuna kadar geliyoruz. Bir sık iğne, bir eksiltme. Son sık iğnemi yaptıktan sonra son eksiltmemi de yapıp evet, ilmek belirleyicimi takıyorum. Son bir sıramız kaldı zaten. Evet. Öncelikle içini hemen bir miktar elyaf ile dolduralım. Söyleyemedim. <laughs> Dolduralım. Şöyle.
Ve son sıramızı örmeye devam edelim. Evet. 9. sıraya geçiyoruz. 9. sırada ise 6 tane eksiltmem var. Onları yapacağız tek tek. Şöyle 1, 2, ikinci eksiltmem, 3, daha bir ince tığ kullanayım. Kolay olsun. 3, 4, bu da çok ince oldu ama neyse. Son eksiltmemi de yapıp kirazımın bir tanesini tamamlamış oldum. Aynı sayılarla bir tane daha örelim. 2 tane olacak. İpimi birazcık pay bırakıp kesiyorum. Şöyle ipimi iğneme takıp toplama işlemi yapacağım. Şöyle bizden tarafta olan örgümün dış loblarından iğnemle geçişler yapıyorum. Çekmiyorum. Gevşekçe bırakıyorum. En son çekeceğim. Evet. Bir tane daha yapalım ve ipimi çekiyorum. İpimi çektim. Evet. Hemen bir tane daha aynısından örüp gelelim hemen. Evet, hemen yeşil ipimi alıyorum. Şöyle bir tonu var. Yine siz elinizde bulunan iplerle devam edin. Bu arada sürpriz videomda şöyle hafif göstereyim. Gözükmüş oldu.
Evet. Burada yaprakları yapacağız. Şöyle. Yapraklar için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 tane zincir çekiyoruz. Ve hemen şuradaki ilk ilmeğime 1, 2, evet, ikinci ilmeğime bir tane sık iğne yapıyorum. Tığıma ipi alıyorum. Onun yanındaki ilmeğe bir tane tekli trabzan, onun yanındaki ilmeğe bir tane ikili trabzan, onun yanındaki ilmeğe ise yine bir tane ikili trabzan örüyorum. Tığıma ipi alıyorum. Yanındaki ilmeğe 3 seferde çektiğim 1, 2 ve 3. Aynı ilmek içine yine 3 seferde çektiğim üçlü trabzan yapıyorum, 2 adet. Yine tığıma ipi aldım. 1, 2 seferde çektiğim ikili trabzan, onun yanına yine ikili trabzan, bir tane tekli trabzan ve son olarak bir tane sık iğne örüyorum. Sık iğne ördüğüm yerden sonra 2 tane zincir çekiyorum. Aynı ilmek içine dönüp sık iğne yapıyorum. Tekrar tığıma ipi aldım. Hemen bir sonraki ilmekten geçirip bir tane tekli trabzan. Tığıma ipi aldım. Bir tane ikili trabzan. Yine aynı şekilde onun yanına bir ikili trabzan daha yaptım. Tekrar 3 seferde çekmiş olduğum üçlü trabzanımı yapıyorum. Aynı ilmek içinde sadece üçlü trabzanları yapacağız. 2 tane. Yine tığıma ipi aldım. İkili trabzan, onun yanındakine de ikili trabzan. Yani şu sırada ördüğümün simetrik olarak karşısında örüyorum. Tığıma ipimi aldım. Tekli trabzan, son ilmeğe bir tane sık iğne ve şöyle ilmek kaydırma yapıyorum. Bir tane de zincir çekerek yaprağımın tekini bu şekilde hazırlamış oldum.
Şimdi ipimi keseceğim. Yaprağımın teki hazır. Hemen şu dip kısımdan tekrar geçiş yapıyorum. Dilerseniz şu taraftan da örebilirsiniz. İlk ilmekten geçiş yaparak. Evet, bir tane sıkılama zincirini sık iğne olarak sayalım. Yine aynı işlemi onun içinde yapalım. Bir tane tekli trabzan, bir tane ikili, yine bir tane ikili, onun yanındakine 3 seferde çektim. Üçlü trabzan, 2 tane yapacağım aynı ilmek içine. Onun yanına ikili trabzan, tekrar onun yanına bir tane daha ikili, onun yanındaki ilmeğe bir tane tekli ve son şu altta kalan ilmeğe ise bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha sık iğne yapıyorum. Karşısında simetrik olarak örüp gelelim hemen. Evet, tamamen ördük, bitirdik bu şekilde. Hemen ipimi kesiyorum. Yeşil iple işimiz bitmedi. Sapını yapacağız. Öncesinde şu iplerimi bir temizleyip gizlemek istiyorum. Bunu daha önceki videolarımda da anlatmıştım. Yine şöyle hemen kısaca bir kere daha anlatmak istiyorum. Şu iğnemi geçiriyorum. Daha sonra bu kısa ipi iğnemden şöyle geçirip çekiyorum. Şu ucunu düzeltip sivri kalması gerekiyor. Evet, fazlalığını da kesiyorum. Şu diğer ipleri de bu şekilde gizleyip hemen gelelim. Evet. Hemen şu en son çıkış yaptığım yerden tığımı şöyle geçiriyorum.
Bir tane sıkılama zincirinden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu zincirin boyutuna siz karar verin. Ne için kullanacağınıza bağlı. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 25 tane zincir çektim. Diğer taraftan da hemen aynı şekilde geçiş yapıyorum. Evet. Bir tane sıkılama zinciri çektim ve ipimi kesiyorum. İplerimi hemen içeriden çekip gizliyorum. Diğerini de aynı şekilde. Bunu da gizleyip hemen geleceğim. Evet, öncelikle şöyle küçük bir boncuğum var. Onu dikeceğim. Şöyle iki yaprak arasına şöyle geçirdim. Kalan ipimi daha sonra gizleyeceğim. Şöyle bir tane sarayım. Evet. Bu da hazır olduğuna göre hemen şu araya bunu şöyle anahtarlık geçecek kadar boşluk bırakıp arkadaki zincire bunu sabitleyeceğim.
Hemen dikip geleceğim. Evet, bu şekilde güzel modelimiz hazır oldu. Şu arkadan görünüşü. Bu da önden. Yine birçok tekniği aynı anda anlatmaya çalıştım size. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı ücretsiz olarak takip edip evet, yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.